Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde engelli bireyler ve yakınları düzenlenen yarışmada balık tuttu. Üniversite Engelsiz Öğrenci Biriminin organizasyonu kapsamında üniversitenin yerleşkesindeki gölde düzenlenen Engel Tanımıyor Balık Tutuyorum yarışmasına engelli bireyler ve yakınlarından oluşan yaklaşık 50 kişi oltalarıyla katıldı. Yaklaşık bir saat süren yarışma sonucunda en çok balık tutma kategorisinde 22 balık tutan Hasan Keskin, en büyük balık tutma kategorisinde ise Kazım Kurnaz birinci oldu.
22 tane balıkla
En büyük arkadaşın kaç numara sektör?
birinci.
15. 15. 15 numara.
15 numaralı sektörde en büyük balığı tutan birinci arkadaşımız.
İşte arkadaşımız.
Kendisini de
Üniversite Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal, pandemi sürecinde evlerinden çıkamayan engelli vatandaşlara bir farkındalık oluşturmak için yarışmayı düzenlediklerini söyledi.
Bizim üniversitemizi anlamlı ve güzel yapan diğer bir husus da biliyorsunuz engelliye verdiği önem. Engelliye verdiği önem. Bu kuru bir söz değil tabii. Kuru bir söz değil. Biz hem bunun için para harcadık hem de emek harcadık. Ve neticesini de gördük.
Etkinlik sonunda yarışmada dereceye girenlere ödülleri verildi.
Kahvaltı takımı üçüncüye de kahve.
22 tane balıkla
En büyük arkadaşın kaç numara sektör?
birinci.
15. 15. 15 numara.
15 numaralı sektörde en büyük balığı tutan birinci arkadaşımız.